Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir coin analiz videomuza hoş geldiniz öncelikle. Ee, bugün yine sizin Telegram grubumuzda söylediğiniz coinleri analiz edeceğiz arkadaşlar. Onu söylemeden önce ufak Bitcoin'den bahsedeyim. Bitcoin'de bir geç hani e, bilgilendirelim herkesi. Arkadaşlar dün e, yaklaşık olarak elli altı bin beş yüz doksan üç o şu mavi çizgi desteğimiz kırıldıktan sonra e, altına bayağı bir hızlı bir şekilde iğne attık ve e, çok çabuk bir şekilde bir anda toparlayıp şu anda e, yükseliş e, formasyonuna geri döndük. Bu Nasdaq etkisiyle oldu. Nasdaq yüz etkisiyle oldu arkadaşlar. Amerikan borsaları e, bildiğiniz üzere çöktüğü için size şöyle göstereyim. Amerikan borsaları ya zaten aynı hareketi gösteriyor farkındaysanız, aşağı yukarı iğne yok sadece bunda. E, aynı hareketi gösterdiği için dün Nasdaq burayı kırdığında Telegram grubumuzdan e, sizlere haber vermiştim. Telegram grubumuzda olan arkadaşlar haberdardı bu düşüşten. Ardından büyük bir düşüş. Şu anda da eski yerimize geri döndük. Toparladık gibi duruyor arkadaşlar. Bitcoin toparladı. Onun, onun dışında Total iki daha çok toparladı arkadaşlar. Şu şekilde logaritmayı kaldırdığımda Total ikide bir yükselen kanalımız mevcuttu. E, bu yükselen kanalı Total iki dün aşağı kırmasına rağmen e, bugün çok hızlı bir yükselişle yükselen kanalın içerisine e, girecektir diye umuyorum. Hatta bakalım ne kadar kalmış. Çok az kalmış. Yani azıcık daha yükselsek şöyle yükselen kanalın içerisine girip e, on bir kapanışını orada yaparsak çok daha tatlı olacaktır arkadaşlar. Geçelim coinlerimize. Bakalım. <clears throat> Öncelikle Tolga'nın bir inç e, coin'ine bakalım. Sonrasında devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir inç şöyle dört saatliği aldığımızda e, bir inçte arkadaşlar şu şekilde bir üçgen e, ve bu üçgenin şu şekilde bunu silelim. Bu üçgenin kırdığını gör, görüyoruz ve bu üçgeni kırdığında içi kadar gideceğini, içinin de yaklaşık olarak potansiyelinin sekiz buçuk liralar olduğunu e, görüyoruz büyük hedefinde. Yani şuraya şu şekilde koyduğumuzda yaklaşık olarak aynen öyle. Şu çizgiyi inceltelim. Şimdi bu zaten bu üçgeni çok öncesinde kırmıştı arkadaşlar. Kırdıktan sonra neler oldu? Kırdıktan sonra en tepesi olan şu e, çizgimiz, en tepe çizgimizde e, bir direnç yemişti ilk başta ve oradan sonra kendisi bir düşüş trendine girmişti. Bu düşüş trendinden sonra oluşan formasyona bakıyorum ki eğik bir şekilde omuz baş omuz, yani ters omuz baş omuz formasyonumuz oluşmuş ve bu ters omuz baş omuz formasyonumuzda yapısı gereği başın yani başın içi kadar e, yukarıya klonlayıp koyduğumuz takdirde hedefinin kırılımdan sonra oralar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani aşağı yukarı sekiz dolar civarları e, bir inçin hedefi. Yani aslında şu büyük hedefiyle sekiz dolar hedefini birleştirip şu kısmı şu şekilde aldığımız takdirde burası, bir saniye, Burası bir inçte kar al lokasyonlarından bir tanesi arkadaşlar. Ee, şu an peki ne yapmış? Dünkü düşüşten sonra yaklaşık olarak zaten hedefine gidiyormuştu. Ee, gidiyormuştu da biraz garip durdu ama yani şu şekilde şöyle bir W yapmış. En tepesini kırdıktan sonra tam yükselirken kafasına vurmuşlar maalesef. Peki şu an ne yapıyor? Ee, şu an en büyük desteği olan, yani şu kırdığı ters omuz baş omuz formasyonunun boyun kısmına dün gece bir iğne attı ve ardından şu anda da iki tane yeşil bölge direncimizin üstüne attığını görüyorum arkadaşlar. Ve bu yeşil kutunun üstünde durduğu sürece yaklaşık olarak e, şu kısım oluyor. Yani şu kısım, hatta en tepesi burası mı oluyor bir bakayım. Yok. Tamam. En tepesi burası oluyor. Doğru çizmişiz. Ee, en tepe kısmımız, şunu kırmızı yapalım gö- daha görünür olsun. En tepe kısmımızı üste doğru kırdığını ve şu anda da yükselişine devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Ee, alacak olsam buradan alır mıydım? Bence alırdım. Çünkü e, buranın üstüne kapatma yaptığı takdirde yaklaşık olarak en kötü yüzde yirmi yedi, e, yüzde yirmi yedi nokta yirmi dokuz kar alabilme potansiyeline sahibim şu anda. Bu bir inç üzerinde ben. E, peki stop olarak yani ne, ne kadar stop olabilirim mesela? Abi yüzde iki. Hani hiç risk almak istemiyorsan burası ideal bir şey yani. yüzde ikilik bir e, stop ideal bir şey. Ama eğer e, yüzde ikinin altına da abi ben hemen altına iğne atınca e, stopun patlasını istemiyorum diyorsan o zaman şu şekilde sana A T R yazmanı, bir dakika şurada premiumumuz olmadığı için maalesef A T R yazmanı ve bu A T R ile dört saatlikte bakıyorsun mesela sıfır nokta kırk üç. Abi ne yapıyorsun biliyor musun? Şu kırmızı çizgiden, bu çizdiğim kırmızı çizginin altına sıfır nokta kırk üç çekiyorsun. Yani altı otuz dört ortalama beş doksan. Yani şuralar falan. Bak tam da bu kısma denk geliyor. Aynen beş seksen yedi falan bu çizgimize denk geliyor. Ee, buraya koyuyorsun ve stopunda hani birazcık yüksek oluyor, farkındayım. Ama en azından iğne attığında olası bir stop patlatmanı engelliyor bu A T R dediğimiz şey. A T R nedir? Ee, bunun videosunu bugün ya da yarın, e, kanalımıza atacağım arkadaşlar. Oradan takip edip izleyebilirsin. Orada detaylı bir şekilde anlatacağım. İstemiyorsan da bir saatliği alırsın. sıfır yirmi mesela. Abi o zaman altı otuz dört sıfır yirmi ne kadar eder? altı on. Yani burası. Tamam abi ben buraya koyacağım dersin. Tabii ki bütün risk yönetimi sana kalmış. Geçelim sıradaki coin'imize. Ee, hard. Hard. Şimdi arkadaşlar maalesef Her coin yükselecek diye bir kaydı yok. Her coin'de çok güzel senaryolar olacak diye bir kaydı yok maalesef. E, keşke olsa, keşke herkes yükselse ama ben bu coin'de günlük olarak ya da dört saatlik olarak baktığımda e, bir omuz baş omuz formasyonu görüyorum. Ve asıl boyun kısmının da şu yeşil kutu içerisinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bu yeşil kutunun altına kırdığı takdirde bu omuz baş omuz formasyonu çalışır ve e, yaklaşık olarak başın içi kadar, şu başı şöyle yapalım hatta. Yani ben buradan alıyorum, hani burasını tepe olarak farz ettiğim için. Yaklaşık olarak başın içi kadar şu şekilde aşağıya kırar ve e, sıfır nokta otuz dolarlara kadar bile düşebilir. Dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Ama bunda pozitif senaryo nasıl olur? O da şu şekilde olur arkadaşım. Logaritmayı aldığım takdirde aynen. Ee, burada bir mor çizgim var. Bu mor çizgimi kırdığı takdirde bunun yukarıya doğru kırıp retestini yaptığı takdirde burada alım yapılıp yukarılara doğru hedef konulabilir. Ama bu mor çizgiyi kırmadan ben alım yapmayı önermiyorum açıkçası. Yani alım yaptıysam bile e, yaklaşık olarak yüzde on yedilik bir range var. Çok büyük biliyorum ama buranın altına kırdığı takdirde de şöyle şurada bir e, retestini yapar. Şu şekilde aşağıya doğru düşebilir. Dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Şimdilik şu anlık bir sorun yok ama yani onun altına kırarsa sorun ama büyük de omuz baş omuzu var. Ee, P N T, P N T U S D T bakalım. Ne varmış burada? Yani şimdi arkadaşlar şöyle bir e, ben bunu burada böyle logaritma çizmişim, tamam. Şimdi şöyle şunda bir P N T'de şöyle bir şey var. E, yaklaşık olarak e, Hard'daki gibi mesela tam omuz baş omuz oluşuyormuş, gördün mü? Tam oluşuyormuşken çat diye vurmuşlar tepeye. Yani, yani coin'den coin'e değişebiliyor. P N T'de de bu yeşil destek noktası destek ama zaten hani orayı çok geçtiği için oraları aktarmayacağım sizlere. Daha yakın mesafesini aktaracağım sizlere. E, P N T'de şöyle bir düşen var. E, bu düşeni birazcık düzgün çizelim. Yani zaten aynen üç temaslı düşen. Hatta bir, iki, üç, dört, dört temaslı. dört temaslı bir düşen kanalı var arkadaşlar. Burada da çok önemli bir destek noktası var. Dünkü düşüşte tam buradan e, head yani şey alıp bounce alıp tepki alıp yukarıya doğru sıçramış. E, bu mor destek kutusunun altına kırarsa stop olunması gerekir bana kalırsa. E, peki nerede alım yapılması gerekir? Bence şu çizdiğim şu yukarıdaki direnç çizgisi yaklaşık olarak kırmızıya boyadığımızda zaten daha rahat belli olur. Burayı kırdığında yaklaşık bu üçgenin içi kadar klonlayıp buraya koyduğumda bu kadar gitme potansiyeline sahip, kırarsa alınabilir, güzel duruyor. Yani kırarsa güzel duruyor, şu an değil. Ee, Bake. Bake'e bakalım hemen. Şimdi arkadaşım Bake'de şöyle bir şey var. Ee, Bake bütün hareketini e, tamamladı diye düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Neden diye soracaksın. Şimdi e, A B C D bir setup'ı vardır. Hani bu setup'larda işte hani üç dalga yükseliş setup'ı vardır. E, bu kaç kere yükseliş yaptı bilmiyorum ama bir bakalım hatta hep beraber seninle. Burada bir mesela dur bakalım.
Bu değil. Şunu alacağım. Şurada birinci dalgayı yaptı desen. İkinci dalga çok kısa sürmüş. Olmaz. Burası olmaz. O zaman birinci dalga buradaydı. Aynen. Üçüncü dalga buradaydı. Beşinci dalga da buradaydı. Tamam. Yani bu şekilde bir Elliott çizersen eğer yükselişinden itibaren e, asıl yükselişini yaptığını şu anda da bence bir A B C D düzeltmesine, A B C düzeltmesine gittiğini düşünüyorum ben. Yani A B C düzeltmesi nedir peki? İşte buradan alırsın A, B, hani C ya bunun aynı yerde olur ya da hafif aşağısında olur, bilmiyorum. E, şu anlık gördüğüm kadarıyla bu bölgede tutunmuş. Şimdi bunları sileyim. Ben sana tekniğinden bahsedeyim, asıl tekniğinden. Şimdi teknikte de böyle bir alçalan üçgen yapısına sahip ve e, tam olarak bir Fibonacci çektiğimde en dipten en tepeye kadar sıfır beş bölgesinden destek almış konumda. Yani e, her sıfır beşe geldiğinde bunu farkındaysan birisi vurmuş böyle yukarıya doğru. Şimdi bu buradan yukarıya doğru şu şekilde bir çıkış yaparsa güzel alınabilir. Ama eğer aldıysan da bu mor kutunun altına indiği takdirde de e, satmak gerekebilir bazen. Çünkü bu sıfır beş bölgesi önemli bir bölge B E K için. Güzel destek olmuş. Bunun altına kırarsa da gerçekten satıp e, zarar kes yapılabilir. Nerede alınabilir? Şu destek kırılınca alınabilir. Ya da her, yani şu anda alırsın mesela desteğinden yüzde ne kadar? Yüzde sekiz falan yukarıda. Yani ya da desteğine gelince alabilirsin. Şu an destekten biraz yukarıda ama tekrar buraya gelir mi bilmiyorum. Gelirse zaten alırsın. Altına da yüzde iki yüzde üç stop koyarsın. Altına kırarsa da stopun patlar. Geçelim sıradakine. Solana. Solana asıl yükselişini yapıp şu anda bir paralel e, konuma geçti arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Solana çok güzel bir proje. E, asıl fiyatlarının burası olmadığını düşünüyorum. Ama e, nasıl yükselişini yapan bir proje e, bir süre bizi bekletebiliyorsa, nasıl söylesem, e, mesela B N B, B N B de yüz dolarla yüz elli dolarlarda yanlış hatırlamıyorsam bizi bir süre bekletmişti. Bunda da aynı şeyi düşünüyorum. Yani bu da bir miktar e, bekletiyor. Peki nereler destek, nereler direnç? Abi şu yeşil kutu destek, kırmızı kutu direnç. Bu iki range arasında Solana gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Yani dün bile yine buradan sekmiş farkındaysan. Ee, yaklaşık olarak bir Fibonacci çizdiğimizde sıfır altmış beş bölgesinden çat diye yukarı sekmiş. Yani bu bölgenin ya kırılmasını bekleyeceksin, kırılımda alacaksın ya da destekte alacaksın. Yani desteğin altına kırılınca satacaksın. Ee, kendi tercihin. Ama Solana güzel bir proje yani. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Bakalım bakalım bakalım. Litecoin. Şimdi arkadaşlar Litecoin'in grupta analizini paylaşmıştık sizlerle. Kısada e, ben kendisine yaklaşık olarak dört yüz elli dolar bir hedef koymuştum kendisine. Ve bu dört yüz elli dolarlık hedefine gideceğini düşünüyordum. Ondan sonra birazcık büyük çerçevede baktığımda arkadaşlar şu e, çizgimiz şöyle, hatta sizler için hangi renk yapsam kırmızı yapayım. Hepsini kırmızı yapıyoruz zaten. Bu kırmızı çizginin Litecoin'de en tepe noktası olduğunu, yani Litecoin'deki son direnç noktası olduğunu görüyorum. Litecoin'deki son direnç noktası farkındaysanız bir türlü geçilemiyor arkadaşlar. Geçiliyor, altına iniliyor. Geçiliyor, altına iniliyor. Şu anda da tam orada üstüne atmakla altına atmak arasında bir savaş veriyor. E, Litecoin için bu kırmızı nokta bir direnç bölgesi. Yeşil bölgemiz ise, şu gördüğünüz yeşil bölgemiz ise bir destek bölgesi. Dünkü düşüşte bile oradan sektiğini görüyoruz. Burası gerçekten çok güzel bir destek olmuş. Buranın altına kırarsa zaten direkt stop loss. Ama bu kırmızı bölgenin üstüne de kırarsa dediğim gibi hedefi olan buraya e, yaklaşık olarak dört yüz elli dolarlara gelebilir. E zaten büyükte o kadar büyük bir çanağı var ki arkadaşlar. Burayı zaten kırarsa, size şöyle söyleyeyim, o kırmızı bölgenin üstünde bir süre kalıcılık sağlarsa bir hafta ya da iki hafta artık bilmiyorum. Çünkü büyük bir çanak olduğu için üzerinde bir ya da iki hafta kalıcılık sağlaması gerekiyor bence. Büyük bir çanak olduğu için şunun üstüne koyarsak, biraz yakından bakacağım. Tam üstüne koymuşum. E, dokuz yüz dolarlara kadar da gidebileceğini düşünüyorum çanak katlamak için. Ama bizim öncelikli hedefimiz yaklaşık olarak dört yüz elli dolar. Biz kısa vadeci bak bakıyorsan, yani kısa da bakıyorsan. Ha buradan alır mıyım? Yani desteğini de almak daha mantıklı bence. Ada. Adaya bakalım. Ada bende de var. Biliyorsunuz zaten portföyümden. Ada, ada, ada. Ha. Şimdi arkadaşlar adada büyük fincan, büyük fincan, büyük kulp vardı. İsteyen buna dikdörtgen formasyonu da diyebilir. Yani bu e, birkaç coin'de zaten mevcuttu. Bu ada bu hani dikdörtgeni kırdı. E, sonrasında bir boğa bayrağı yaptı kendisine. Hatta e, dünkü düşüşten önce bu boğa bayrağının üzerinde birazcık ekümüle edip yaklaşık yukarıya doğru kıracaktı. Ama dünkü düşüşte maalesef e, aşağıya doğru kırdı. Sonra hemen toparlayıp tekrardan boğa bayrağının üstüne attı kendisini. E, benim düşüncem boğa bayrağının hani üstüne de atarsa yaklaşık olarak iki on yedilere falan gidiyor ama bu çanak kulp hedefine baktığım takdirde de ilk hedefi bir doksan bir, ikinci hedefinin de iki dolar olduğunu görüyorum. Bence iki dolar ada için bir psikolojik direnç olacaktır. O yüzden bu noktalarda eğer bu çanağın kırılımından beri tutuyorsanız kar almakta fayda var arkadaşlar. Ben mesela elimdeki adaların yaklaşık yüzde otuzunu dün şu kısımda, ekümüle olduğu kısımda satmıştım. Çünkü zaten bakmıştım bir seksen birde mi ne sattım yanlış bilmiyorsam. Yani baktım. Yani benim kar alacağım nokta maksimum yüzde beş yüzde on daha fazla. Zaten bir kısmını satıp yani karımı realize etsem hiç fena olmaz diye düşünmüştüm. İsteyenler zaten hedefe gelmeden de bir kısmını satabilir. Evet. Jult.
Jult. Ya Jult bu, bu coin yeni bir coin olduğu için hocam kim bu? Hicelik. Yani bu coin yeni bir coin olduğu için maalesef hani bunu e, analiz edemiyorum. Yani analiz edecek herhangi bir veri yok elimde. Anlatabiliyor muyum? Yaklaşık olarak bir ayı bile doldur, yani bir ayı doldurmuş. Yani çok yeni bir coin olduğu için bu coin'i analiz edemiyorum. Sadece bu kısmın direnç olduğunu görüyorum yani bunda. Desteğinin bile e, neresi olduğunu. Şurası mesela iki kere destek olmuş. Şu anda eğer destekse burası destektir. Ama onun dışında mesela altı da kırmış. Yani bu yeni bir coin olduğu için herhangi bir formasyon, destek ve direnç yok. Bunu analiz edemiyorum maalesef. S T M X. Şimdi S T M X'te şöyle bir şey var. Ee, S T M X zamanında şu şekilde bir boğa bayrağı yapmıştı. Bu boğa bayrağının hedefine bakalım gitmiş mi? Oho, hedefinin anasını bile ağlatmış. Ee, bu boğa bayrağını kırdıktan sonra çok güzel bir yükseliş yapmış. Ardından ben buna bir Fibonacci çizdim. Bu Fibonacci'de e, farkındaysanız çok e, şaibeli yerlerden satış yemiş arkadaşlar. Bir altı yüz on sekizden bir de mesela bugün sıfır beşten yemiş. Yani bu biraz daha düşeceğim gibi e, duruyor. Hani çünkü Fibonacci'nin altı yüz on sekiz ve sıfır beş bölgelerinden iki kez red yiyen bir coin maalesef çok yükselme havasında değildir. Ee, ama nereden yükseleceğini anlarsın. Şuradan bir paralel kanal çizdim bize. E, alçala, alçalan bir kanal yapısı. Burada bu kanalı kırdığı takdirde alım yapabilirsin. Alım yaptıktan sonra da karını realize edersin duruma göre. Hatta bu boğa bayrağı bile dersin bunun çok inmezse. Ama eğer yani e, kırmazsa da bu kanal içerisinde böyle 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 yavaş yavaş düşmeye başlar. Haberin olsun. Reef. Reef'i biz analiz etmiştik. Kim sordu? Ee, Hüseyin. Reef'i biz analiz etmiştik e, hep beraber. Bugün senin için tekrar analiz edeyim. E, önceki videolarımızdan da bulabilirsin. Reef'te burada bir çanak kulp yapısı olduğunu ve şu mavi bölgenin uzun zamandır geçilemediğini, yeşil yaptım sizler için bu sefer. Bölgenin uzun zamandır geçilemediğini söylemiştim. Ve hatta şu anda da yaklaşık olarak en tepenin kırıldığını ve en tepeye bir retest hareketi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz Reef'in. Hatta o kadar hani noktası noktasına retest yapmış ki size şöyle göstereyim. Yani şu anda mesela en şeyinden yüzde üç yetmiş yedi uzakta. Neredeyse yüzde sıfır altmış sekize kadar gelmiş. Şu anda buradan alınır mı? Mesela ben olsam neden almayayım? Çünkü en tepeyi kırmış arkadaşlar ve bu e, ya aslında günlük kapanışı beklemek en normali, en doğalı. dört saatliğe aldığımda zaten üstünde kaldığını görebiliyorum. Ama günlük kapanışta bu olaylar daha farklı olabilir. Şuradaki gibi.
E, iğne durumu olabilir. İğne durumu olmaması için günlük kapanış beklersin ya da alırsın mesela buradan e, bu sarı çizginin altına stop koyarsın arkadaş. Ondan sonra keyfine bakarsın. Çünkü eğer bu kırılırsa bu hareket daha hiçbir şey arkadaşlar. Hani daha e, size Elliott'lardan bahsetmiştim yani. A e, şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş dalgası diye. Yani şu birinci dalga ise üç, üçüncü dalga en büyük dalgadır. Yani Reef'te bu birinci dalga ise eğer şu şekilde. Üçüncü dalga emin olun bayağı yüksek olur. Sonra da beşinci dalga gelir zaten. O yüzden alım yapılabilir bir konumda mı? Bana göre evet. Yani günlük kapanışı bekleyip bana göre alım yapabilirim. Birazcık kısada bakarsam mesela abi ben kırılım mırılım görmek istiyorum kısada diyorsan da kırılım görmek istiyorsan da şuranın tepesini kırmızısını bekle. Ama şu an Reef güzel duruyor. Sarı çizgi altı yani yaklaşık olarak e, sıfır kırk beş sekiz yüz elli sekiz altında ben stop olurum Reef'te. Yani şuraya değmiş ya, bir tur daha gelirse alım yapılır ama şu an yüzde üç bir tık yukarısı gibi geliyor bana. Onun dışında garanti yani iğne atıp benim stopumu patlatmasın diyorsan da bu nokta senin için önemli bir nokta. Kaç oluyor orası da? sıfır kırk üç sıfır kırk üç yedi yüz doksan civarları. Burası da asıl destek noktası Reef'in. Çünkü burayı uzun zamandır kıramıyordu. Artık desteğe çevirmiştir. Evet. Bunlara da zaten e, video dışı bakarız G R T'ye de. G R T düzelir mi diye bir şey yapmışsın. G R T'ye bir bakalım. G R T'nin neyi var ki neyi düzelsin? Yani G R T uzun zamandır arkadaşlar. Bakın şu kırmızı nokta yeşil, yani yeşil yapayım. Destek noktası. Şu iki kırmızı noktada direnç noktası. Gerçekten çok uzun zamandır ekümüle ediyor. Yani proje kaliteli bir proje. Yani e, mainnet güncellemesi de var yanlış bilmiyorsam. Sana şöyle bir dikdörtgen formasyonu çizeyim adadaki gibi. Yeşil yapayım için kana alamasın. Burayı kırdığı takdirde çok güzel yükselir. Öyle söyleyeyim. Hatta çok güzel ve çok hızlı yükselir. Ama buranın altına kırarsa da artık e, tahtacısı pek sevmiyor demek ki kendi coin'ini derim yani, bilmiyorum. Ama burayı kırarsa yaklaşık olarak üç buçuk dolar hedefi var. Öyle söyleyeyim. Çünkü uzun zamandır bir düşeni vardı. Bunu kırdı. Ben buralarda alım satım yapıyordum. G R T'de buralarda. Burada almıştım. Burada satmıştım. Sonra kırınca bir daha almıştım burada. Sonra bir süre tuttum. Aldığım yere gelince sattım maalesef. Yani dediğim gibi bu hala bu kırdığı şeyin hani altına kırmamış. Şu çizgiyi görüyorsunuz. Şöyle bir çizgi. Onun altına kırmamış. Dediğim gibi alabilirsin. Desteğine de yakın bir noktada. Ama bu desteğin altına da e, kırarsa, günlük kapanış yaparsa da sıkıntı olur. Öyle söyleyeyim. Mesela burada şu kırmızı çizgiyi biraz aşağı mı çekmek lazım? Aynen. Şöyle daha iyi oldu.
Hı. Bu kırmızı çizginin altında günlük kapanış yaparsa sıkıntı. Yapmaması lazım. Dikkat et. G R T'de bu şekilde düzelirse güzel gider ama öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Telegram grubumuza e, katılmayı unutmayın. E, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Sizler için her iki günde bir e, coin analiz ediyoruz. Bu, bu sefer birazcık gecikti ama olsun. Kendinize çok iyi bakın. E, sağlıcakla kalın. Bugün bir video daha gelecek umarım. E, o videoda stop loss nasıl koyulur? E, onun birazcık detaylı anlatımını yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.